Herkese merhaba arkadaşlar.
Biz
Bugün
makaron açılışı yapıyoruz. Paket açılışı yani böyle.
şöyle bu renkler var. Makaron çıkacak ama da bu değil. Böyle zaten anladığıma göre.
Bu yapmıyoruz. Bir.
Bu arada durun. Şöyle göstereyim. Şu sadece böyle olduğu için ama.
Bu böyle canım. Bunlar böyle. Onlar öyle.
Ama ben şey istiyorum.
Ben kırmızı, sarı ve turuncu çıkmasını istiyorum.
Ben de pembe, yeşil, pembe, yeşil.
Yani bu, bu, bu.
Bir de şey mavi de olabilir, sarı da olabilir.
Ben kırmızı, sarı ve turuncu çıkmasını istiyorum.
Ama ben turuncu istemiyorum. Kırmızı, turuncu hariç hepsi olabilir.
Ben kırmızı istiyorum.
Tamam hadi gözümüzü kapatacağız ama birbirimizi kapatacağız. Herkes birer tane birer tane.
İlk sen bana kapat. Bir saniye. Her kamerayı bir düzgünce ayarlayalım.
Birer tane birer tane. Burada da kamera çekiyor, burada da çekiyor.
<laughs> İki tane kamera var.
Birer tane. Dur dur karıştıracağım. Bir arkadaşlar şöyle karıştırayım. Ezberlemiş olabilir yani. Ne? Tamam.
Nefes alamıyorum.
Karıştırdım. Seç Vera burada. Dokunduğunu alacaksın ha. Bir tamam. Buna dokundum. Tamam.
Makas alabilir miyim?
Dur Berra. Dur. He, aynı, en son açalım.
Hayır, en son açalım.
Hayır Berra en son. Kapat gözünü.
Bekle, karıştırayım.
Hadi bismillah. Oh bantlı. Tamam.
Her şey bandı.
Şimdi dur. Hadi.
Bekle.
Kapat seç. Tamam.
Oo, güzel gidiyorum.
Şimdi kapat.
Olur.
Karıştırayım bari.
Nefes alayım de.
Tamam.
Tamam. O da sana kaldı.
Bana mı kaldı ya? <laughs> Bu turuncu bence.
Makas açayım.
Ki bunu ben yapmıştım. Bu kesin turuncu. Ama öyle sanıyorum yani.
Arkadaşlar. Ben şimdi bunu açacağım.
Ama paketi aynı anda böyle açalım. Zaten paket bantlı olmadığı için böyle açacağım ben.
Bence öyle açmayalım. Bantlı canım hepsi.
Hayır hayır şey al. İçindeki paket.
İçindeki sırayla açalım. Şimdi ben açıyorum.
Bunlar hangisi?
Ben kırmızı, sarı, turuncu istiyorum. Kırmızı çıkacak hissediyorum. Ben bunu çıkacağını hissediyorum.
Tamam hadi. Hadi.
Sen? Ben kırmızı çıkacağını hissediyorum.
Ben mavi hissediyorum.
Ben kırmızı hissediyorum. İnşallah kırmızı çıkar bu arada.
Ver makası. O açsın, ben sonra açacağım.
Ama yine açacağım. Paketimiz.
Dur bekle, aynen şey.
Biz.
Ben bunu açmak istiyorum.
Ama bir saniye. İçinden dur bir.
Dur be.
İçinden ne renk çıkacağını tahmin edeceğiz.
Ben bunun arkasına renk olmadı.
Ama bu da bantlı ki.
Ben bunun için pembe çıkacağını hissediyorum. Ay yok yok. Turuncu.
Şunun azıcık şuradan delik açacağım çünkü her tarafı bantlı olduğu için.
Bu turuncu. Turuncu.
Bir saniye, bir saniye, ben bant tarafından kesik açayım da.
Turuncu kesin bu. Bunun
Kesin kırmızı.
Açacağım.
İnşallah yırtmamışımdır.
Yes ve kırmızı.
Mavi. Mavi. Ay, yırtılmış kırmızı.
Hayır.
Kırmızı yırtılmış. <laughs> Valla bak.
Ana.
Bana.
Sen de yırtmışsın.
Yo, ben yırtmadım.
Çok kötü.
Benimki zaten böyleydi. Ben böyle yaptım acelede. Kırmızı, mavi.
Oğlum. Bir tane daha bir şey çıktı içinden. İnşallah ondan hiçbir şey yoktur.
Onda kırmızı paketi var.
Kırmızı paketi ne olacağını hiç kimse bilmiyor.
İlk ben açabilir miyim bu sefer Berra?
Yıldız.
Bundan ben inşallah yeşil çıkar ya.
Ya makaronum yırtıldı.
Yeşil çok istiyorum.
Ama makaronu çok güzel yapmışım, baksanıza.
Yeşil istiyorum.
Bu arada yer battı bunu yaparken. Bir günümüzü aldı bu. Ben bunu açacağım. Bekleyelim. Ben pat diye açmayacağım.
Lan bunlar paket ya.
Ben bundan sarı çıkacağını hissediyorum.
Şaka gibi.
Ben makasla açacağım bu sefer. En ucundan keseceğim.
Ver.
Bir saniye hemen şu aradan Ha, kestim.
Ya Berra. Ya Berra kesmiyor mu? Ben de en ucundan kestim. Evet. Turuncu bu.
Ya!
Gözüktü.
Pembe çıktı.
Ya. Turuncu çıktı.
Bakayım. Turuncu çıktıysa var ya. Sarı çıkarsa değiştiririm.
Turuncu çıktı.
Turuncuyu ben çok istemiyorum. Turuncu çok kötü.
Ya turuncu istiyordum.
Eğer sana sarı çıkarsa değiştiririm. Ama çıkmazsa değiştiririm.
Ya bundan lütfen yeşil çıksın artık.
Ben de sarı. Eğer sana sarı bana yeşil çıkarsa değiştirelim.
Ya da bana sarı çıkarsa benim istediğim pembe ben pembeyi değiştirelim yani senin istediğin renk çıkarsa bana. Berra tamam, şimdi ben açayım mı?
Dur bir aa.
Ya Berra.
Açtım. İnşallah yırtılmaz bu arada.
Kaç dakika?
Hiçbiri.
5 dakika. Dur dur, aynen bakalım dur.
Yes!
Ya.
Sana yeşil çıktı.
Ben sen baktın mı? Berra sen baktın mı?
Sarı çıktı.
Of ya, lütfen yeşil çıksın.
Yeşil çıkacak tabii. Başka renk kalmadı.
Aa.
Yeşil ben yapmıştım.
Yo, işi ben yapmıştım. Lan?
Bende de bundan bir tane çıktı ya.
İkincisi yok. İkincisi yok. Ya ben pembe istiyorum.
Oğlum bana kırmızı, pembe
Hiç istediğim renkler çıkmadı. Ya kırmızıyı bana yapmaya verdi. Allah Allah.
ve sarı çıktı. Ya kırmızı yırtıldı.
Sarının şeyini al. Allah Allah. Bir dakika, bende iki tane renk var.
Yırtıldı. Ama diğeri de.
Ha. Of ya, çok kötü renkler çıktı ya. Sadece şunu ve şunu beğendim.
Bunları iptal etmek istiyoruz.
Ben pembe istiyorum. Ben de turuncuyla değiştirebilirsin.
Ben turuncuyu sevmiyorum.
Yeşille belki değiştiririm ama değiştirmem.
Neyse, o zaman like atmayı ve abone olmayı Bye bye.
Unutmayın.